Eğer bir insan öğrendiği ilimlerle ve mümin çevresiyle Allah'ın şeriatını hakkıyla yaşayabiliyorsa onun bir tarikatlı olması şarttır denemez. Ama mümin bilgi eksikliği, çevre bozukluğu nedeniyle yalnız kaldığı için haramlardan korunamıyor, ibadetleri hakkıyla eda edemiyorsa, ahlakını ilerletemiyorsa, o Allah, Kur'an, Resulullah, ashab-ı kiram eksenli bir tarikatta bulunabilir, bulunmalıdır da. Ama tarikat imanın şartlarından değildir. Tarikat iyi aramanın şartlarındandır. Her şeyde olduğu gibi tarikatta da orijinal olur, taklit olur, sömürü olur, suistimal olur. Bu ona intisap edenin incelemesi gereken şeylerden biridir. Velhamdülillahi Rabbil.